7 Eylül gecesi gökyüzü kana bulanacak. Kanlı ay tutulması başlıyor. Peki bu olağanüstü olayda neler olacak? 82 dakika sürecek tam tutulma, 2022'den bu yana görülen en uzun ay tutulması olacak. Ay, dünyanın gölgesine tamamen girdiğinde atmosferimizden geçen kırmızı ışıkla kızıl bir parıltıya bürünecek ve bu kez Türkiye'nin her yerinden çıplak gözle izlenebilecek. İstanbul ve Ankara için saatler şöyle. 19.27'de parçalı tutulma başlıyor. 20.30'da tam evreye giriyoruz. 21.11'de zirveye ulaşıyoruz. Ve 21.52'de bu muhteşem kızıllık sona eriyor. Tüm olay yaklaşık 5 saat sürecek. Tarihte insanlar bu kızıl ayı farklı yorumladı. Kimi için kıyametin habercisi, kimi içinse büyük kehanetlerin işaretiydi. Ama bilim bize basit ve büyüleyici bir gerçeği gösteriyor. Bu, ışığın ve gölgenin eşsiz bir dansı. Atmosferimizde kısa dalga boylu mavi ışık saçılırken, uzun dalga boylu kırmızı ışık süzülerek Ay'a ulaşıyor. İşte bu yüzden Ay kana bulanmış gibi görünüyor ve bu renk bazen daha koyu, bazen daha parlak olabilir. Volkanik patlamalar ya da atmosferdeki toz miktarı bu tonu değiştirebilir. Peki nasıl izlemeliyiz? Gözlük gerekmez. Bu güneş tutulması değil, tamamen güvenli. Tek ihtiyacınız olan şey doğu ufku açık bir yer bulmak ve gökyüzüne bakmak. Telefonla çekim yapmak istiyorsanız tripod kullanın. Odaklamayı manuelde sonsuza alın. ISO değerini düşük tutun, pozlamayı ayarlayın. Tam evrede ışık azaldığında ISO'yu yükseltin ve perde hızını düşürün.
Bir dürbünün arkasına telefon kamerasını hizalarsanız muhteşem kareler yakalayabilirsiniz. Fotoğraf makineleri için ise önerim RAW formatında çekim yapmak. Diyaframı f4 ile f8 arası ayarlayın. Parçalı evrede hızlı enstantane kullanın. Tam evrede ise daha yavaş enstantanelerle ayın kızıllığını yakalayın. Ve mutlaka ön plana bir silüet ekleyin. Bir ağaç, bir cami minaresi ya da bir dağ silsilesi. Bu karelerinizi unutulmaz yapacak. Bu gece gökyüzü size eşsiz bir gösteri sunacak. Kızılay yükselirken yıldızlar daha belirgin hale gelecek. Gökyüzünde adeta bir tablo oluşacak. Unutmayın, bu yalnızca bir doğa olayı değil, aynı zamanda insanlık tarihi boyunca korku, hayranlık ve merak uyandırmış bir göksel mucize.
Hazır olun. Saatlerinizi ayarlayın. 20:30'da ay kana bürünecek. 21:11'de zirveye ulaşacak ve siz tarihe tanıklık edenlerden biri olacaksınız. Çektiğiniz fotoğrafları ve videoları paylaşın. Merak Yolcusu etiketiyle gönderin. Bir sonraki videomuzda en güzel karelere yer vereceğiz. Gökyüzü kana bürünürken siz de bizimle olun. Daha fazlası için Merak Yolcusunu takip etmeyi unutmayın.